We get rich, but the game be spitting.
Oriental poison.
Evet arkadaşlar, İkiz Oyuncu kanalından herkese merhabalar. Benim Emir. Bugün arkadaşlar sizlerle Minecraft serisine devam ediyoruz. En son e, böyle şeyler yapmıştık. Ocakta demirleri falan yapıyorduk herhalde. Evet. Şimdi bakalım. Burada daha fazla kömür vardı hatırladığım kadarıyla arkadaşlar. Ben bu kömürler var mıymış? Yokmuş. Ben var diye hatırlıyorum. Hah, şurada varmış. Geçersek. Daha fazla. Bakın burada da var. Burada da var. En iyisi biz buradakileri kazalım. Şuraya bir tane ışık koyayım. Evet. Kazalım şu kömürlerin hepsini. Kömürler daha çok lazım olur ya. Kaç tane var şu an? dört. Ee, onlar odun kömürü. Bir de orada yirmi tane vardı. Toplam böyle ee, bir otuz kırk tane yapmamız lazım yani. Bayağı bir lazım çünkü eritme e, bir kere kullanılmayacak, birkaç kere kullanılacağı için arkadaşlar bayağı bir kullanacağız. E, şunları da kazalım. Hepsini kazmamız lazım bana kalırsa. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda videoyu say sayaç ekleyeceğim. Böyle daha kolay çekerim diye düşünüyorum. Nasıl ekleniyorsa bilmiyorum, işte bakacağım. Bunları ayarlamam lazım. Bayağı da bir kömür varmış. Ama insan bir yandan da kömür e, hani yaparken sıkılıyor değil mi? Alırken sıkılıyor. Hep aynı şeyi yaptığın için. Ben sıkılıyorum açıkçası. Dört tane mi sadece şeyimiz var? Al, taşımız var. O zaman taş da kazalım ya. Dört tane taş yetmez. Yetmez abi. Şuradan kazalım. Dört tane taş yetmez. Daha bir de odunla kazmamız, odunla almamız lazım. O kadar odunla yetmez bize. Arkadaşlar yapmamız lazım. Çünkü bu kadar odunla yetmez bize. Bu kadar taş da yetmez. Tamam, şimdi bunu kırdıktan sonra bitecek. Bitmedi. Aa, sarı oldu orası. Şimdi bitti. Tamam, taş kazmayı da kullanacağım. Böyle bayağı bir toplayacağım. Hı, tamam. Şöyle şurayı hep alacağım arkadaşlar. Burayı böyle hep alırsak bayağı bir olur diye düşünüyorum. Şöyle hepsini alalım. yirmi, yirmi bir.
yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Tamam. Yeter bu kadar. Bu kadar yeter. Tamam. Şöyle gidelim. Ha, sabah olmamış daha. Olmadıysa biz şöyle crafting table'a gelelim. Andezit. Şimdi şuraya şöyle şunu alayım. üç. Bunu arkadaşlar dekorasyonla kullanacağım. Şunları. Şöyle bir daha yedi, altı, kırk iki tane eder. kırk iki tane bize yeter de artar şöyle. Bunları da alayım. Buradan gidelim o zaman ya. Buradakileri alalım. Şunları da şuna katalım. Bunları da buraya koyalım. Şunları alıp gidiyorum arkadaşlar artık. Burada yapacak bir şey kalmadı. Şöyle gidelim. Dur bir saniye. Gitmeden ben şunları çevireyim. Odun kömürüne ihtiyacımız yok nasıl olsa. Hepsini böyle yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum şöyle. Bir tane arkadaşlar hemen şöyle. Ee, balta. Balta. Balta yapıyorum, tahta balta. Arkadaşlar önceki videoda hep ben karıştırmışım. Ee, balta demeyi falan unutmuştum. Önceki ha evet. Onu da arkadaşlar unutmuştum ben. Şimdi bu sefer unutmayacağım. Söylüyorum bakın. Balta. Nereye koydum ben diğer meşaleyi? Şu tarafa bir yere koyduydum da. Buraya mı koydum? Ha, buraya koymuşum. Şunu da alalım. Bu meşalelere benim ihtiyacım var çünkü. sekiz tane. Tamam gidelim. E, gideceğim ne? Şimdi hep yukarıda zombi vardır. Sabah olsun öyle gidelim. Sabahın da olmasına çok var be. Biz buraya nasıl girdik? Şöyle. Aha. Çık. Çık çık. Az da kum toplayalım buraya gelmişken. Kum bize nasıl olsa lazım olacak. Cam yapmak için. Biraz böyle kum alıyorum arkadaşlar. Cam yapmak için. Şimdi şöyle beş tane yeter. beş tane. Yok beş tane yetmez. on tane yeter. on tane. on tane. dört, sekiz. dört, sekiz desek. Tam yeter ya.
Arkadan zombi geliyor, onu fark ettim. Gel, gelirse döveceğim de o daha gelemez ya. Yavaş yavaş sabah da olmaya başlıyor arkadaşlar. Sabah olmaya başlamışken ben şuradan odunları almaya başlayayım diyecektim. Ha, örümcekler saldırmıyor sabah zaten. Sen niye saldırıyorsun? Sabah. Allah Allah. Sabah kardeşim niye saldırıyorsun? Sabah gelme sabah. Sabah gelme. Gelme üstüme. Allah Allah. Oo, geliyorlar. Hani örümceği anladım da. İşte zombiyi anladım da. Dur. Çürük. Oha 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 oha. Geliyorlar. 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 Ha, sabah yeni oluyor. Yanın. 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 Ölün. Çürük etinizi alacağım. Eh, öl artık. Öl artık. Ha, çürük et. Oh, biraz çürük et alayım ya. De şimdi yemeyeceğim çürük et. Veya yiyeceğim. Çürük et yiyeceğim ama koşmayacağım. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam. Şimdi arkadaşlar bekleyeceğim böyle. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam. Bitti. Şimdi biraz odun alacağım. Daha sonra arkadaşlar biraz koyun falan bulmaya çalışacağım. Çünkü bunlara çok ihtiyacımız var. Ben odun kazmamış mıydım zaten? Odun almamış mıydım zaten? Neyse. Niye çıktıysa. Önemli değil ya. Oğlum. Şu an kaç tane odunumuz var? elli bir tane. Yeter. Bir de şunları da dönüştürürsek hepsini. Tamam. Ee, tamam yeter bu. Şu an bize yeter. Burada koyun yoktur diye düşünüyorum. Biraz şu tarafa doğru gideceğim. Ya aslında biraz şey bulabilsek. Koyun moyun. O, hani yerim onları öyle giderdik. Koyun, koyun, inek, koyun. Oha, lava bakın. Ama orada çok kolay obsidyen yapılır. Ama obsidyeni kazmak için hiçbir şeyimiz yok. Elmasımız yok yani. Ve burası niye böyle? Bug. Bug.
Şunu bir atalım. Aa, yanlış attım biliyorum, farkındayım. Bir şey yok. Şimdi sizi öldüreceğim ben. İki vuruşluk bir şeysiniz zaten. Ee, şimdi başka nerede var? Şunu bir yiyelim hatta. Tamam. Şimdi seni de atacağım. Oh. Bir tane daha yemek. Lan niye vuramadım ben sana? Lan bir gel ya. Büyükler bayağı bir hızlı gidiyor. Küçükler işte. Ve ben o küçüklerle uğraşacak durumda değilim. O koyun. Koyun severiz biz ya. Koyun severik. Biz koyun severik. Koyun kaçma. Kaçma. Arkadaşlar bir sıkıntı olmuş. Geri döndüm. Ee, çekerken on dakika kayıt süresi dolmuş. Ondan dolayı sıkıntıya gelmiş kayıt. Ve ben geri döndüm. Ha, şunları alalım. Ee, aslında buraya yerleşebiliriz. Güzel bir yere benziyor. Sizce güzel değil mi arkadaşlar? Bence güzel ya. Buraya yerleşilebilir. Ama bir sorun var. Maden yoktur burada. Ben çünkü arkadaşlar maden yapmayı sevmiyorum ama şurası maden herhalde. Buraya ne olmuş lan? Yanıyor burası. He, lav var. Anladım. Ama lavın olması da iyi bir şey bana kalırsa. Obsidyen yapmak kolay olur. Aha, burada da lav var. Ee, mağara yok ama. Gidelim. Şunları da gelmişken alayım ben ya. Yemeğe ihtiyacımız var. Sizi yiyeceğim arka e, sizi yiyeceğim arkadaşlar diyordum be. O kadar arkadaşlar hani unutmuşum her şeyi. Öldün zaten. Bana gelseydin ben seni yiyecektim. En azından iyi olacaktı. Kaçamazsın. Şu an benden kaçamazsın. Tamam. Şimdi beş tane bundan var. Bir tane de koyun eti var. Tamam ye abi. Ye. Niye zehirlendik? Açlık niye vurdu? Allah Allah. Çürük mü bunlar yoksa? He, bunlar pişmediği için. Anladım. O zaman biz buraya bunu koyalım. Onun kömürünü de koyalım. Bunları pişirelim. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam geçti. Şunlar pişsin. Aha. Tamam bunu yiyebiliriz artık. Ya şöyle dön. Heh. Ye. Tamam. Şu da pişsin. Tamam bu da pişmiş. Şunu da koyalım. Bu da pişsin arkadaşlar. Gidelim.
Tamam, bu da pişti. Gidebiliriz arkadaşlar. Öyle ben bunu veya dur bir saniye diyecektim. Şu tavukları da alalım. Belki lazım olur, pişiririz. Ne yapıyorsun? Tavuk kardeş. Oo, bir vuruşluk. Bir vuruşluk. Bir vuruşluk canı kalmış zaten. Ee, arkadaşlar İbrahim beni çağırıyor. İbrahim, video çekiyorum. Ee, video çekiyorum dedim İbrahim'e. Duymuşsunuzdur. Şimdi iki tane çiğ tavuğum da var. Gidebiliriz ya. Şöyle gezelim. Hatta arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırayım. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.